Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a beleş nasıl girilir onu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi girdim. Zaten şöyle. Ee, ama Google arama motoruna şöyle şurada yazan Yandex e, yok. Roblox'un zaten yazılışını herkes bilir. Şu Yandex yazıyoruz. Yandex Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Yandex Roblox. Hatta şöyle yardım edeyim ben size. Ee, bir dakika hemen. Ee, şöyle arkadaşlarım. Bakın. Böyle ben Roblox Yandex yazmışım ama Yandex Roblox yazsanız olur. Şunu Google arama motoruna bir saniye. Şöyle bunu arama motoruna yazıyorsunuz. Sonra şu ilk çıkan turuncu Y logolu yok. Arka planı turuncu olan beyaz bir Y logosu olan şeye tıklıyorsunuz, Roblox Games diye. Neyse uzatmadan geçelim. Arkadaşlar burada sesim biraz düşük. Yani böyle tam konuşamıyorum. Ee, bisiklet obi çok oynadım. Yani bilmiyorum, şu lavdan kaçışa mı girsem? Bu lavdan kaçış mı yoksa Berry Roblox? Yalan. Ee, obi cehennem kulesi. Bilmiyorum ya. Uf, esnemem de bırakmıyor beni. Bir de bildirim geliyormuşum. <laughs> Neyse. Şuna mı gitsem ama bak. Mesela tanıtım olarak bir obi tarzı şeye girilir. Bu yüzden ben şuna girmek istiyorum. O zaman geçelim. Şöyle oynaya basacağız. Mavi tuşlu. Böyle. Kısa video halinde çekeceğim. Hiç merak etmeyiniz. Da, da. Ha, reklamı kapat tuşu çıkmış. Ben de öyle bekliyorum. Neyse. <clears throat> Bu arada arkadaşlar abonem bu aralar hiç yükselmiyor. Sizden ricam yani böyle bir iki abone olsun. Bakın iki yüz elli üçtüm. Şimdi daha beter oldum. iki yüz elli ikiye düştüm ya. Arkadaşlar yalvarırım beni yükseltin. Bu arada hiç altınım yok. Boşuna girdim buraya. Neyse hadi başlayalım. Boş ver. Aha, <clears throat> Saldırın. Mavisi. Mavisi. Mavi. Ya arkadaşlar beni bekleyin. Ya beni bek. <laughs> Beni bekleyin. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı burada enayiler. Kırmızı. Ya niye gitmiyorsun? Ya yalvarırım yeniden. Mavisi. Ben enayiyim herhalde. Bunlar ileriye gidiyor çünkü kasmak için. Kendim onlara enayi diyorum da. Estaizu bil. Neyse. Mavisi diyecek yine. Aa. <laughs> Arkadaşlar hayvanlık yapmayın. Yalvarırım. Biz öküz değiliz çünkü. Menekşe. Menekşelere bayılırım bu arada. Duruşumuza bakın. Pembe. Sevmediğim bir renk açıkçası. Şuradan şöyle kolay gibi görünüyor ama düştü demir. <gasps> Oh, Simon. Brah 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 brah. Brah brah brah. Ya ne oluyor? Başlamış da benim haberim yok. Dikkatim dağıldı. Bir de dikkatim dağıldı demek. Ha burada chat de varmış. Bu arada. Bu arada kaç kere eğlendim. Ben noob olduğum için sayamadım. Ya zıplama tuşu şu değil de şu olsa. Ben dikkatim dağılıyor da. Mavisi. Herkes ileride ya. Ben de gariban gibi. Garibanın yüzü gülmez. Yüzüm gülmüyor cidden. Ya reklam. <laughs> Reklamlar bırakın. Ne olur bırakın peşimi. Sizden öne geçeceğim. Ich bin nicht. Heh, teşekkür ederim. Mavi. Nagip koymuş biraz. <laughs> Nagip. Yine mavi. Ben bunu dursam olmaz mı? Bu arada. Ya oyun yalan sürüm. Ben hareket edemiyorum. Bak.
Bir şey diyecektim de şimdi. Geldik, tamam, korkmayın. Ee, mavi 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 mavi. Şuna geçelim. Hazır süremiz varken buna geçelim. Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı severim. Güzel renk. Şunu alacaktın be kızım.
İstediği zaman yapılabilir mi?
Ya hayır, hayır. Tam gelmiştim biliyor musun? Tam gelmiştim biliyor musun? İlk YouTuber olduğum zamanları hatırlıyor musunuz? Ne kadar noob'dum. Aa hani gri? Gri mi yok kardeş. <gasps> Ah! Herkesten öndeydim ve elendim. Arkadaşlar ben bıktım. Çok bıktım. Çok çok bıktım. Çok. Bu arada şarkının <laughs> nükleği şakamdı. Sarı sarı sarı. Sarı sarı gözleri yar. Bu arada herkesten öndeyim. Şaka şaka. Herkes buna saldırdı. Ya beni de ittirdiniz. Este siyah siyah siyah. Hadi hadi. Oh şükür. Hayır. Maviş maviş. Mavi renk.
Yok.
Ay ben kırmızıda kalmışım.
Daha kahvaltı yapmadım.
Olamaz.
Kahvaltıdan sonra inerim.
İyi. İğrençlik. Yaptığım iğrençlik farkındayım.
Ne?
Ee, bu arada arkadaşlar ben niye bu kadar noobum? Biri bana yazabilir mi?
Hı? Hmm.
Ich bin.
O zaman ben geldiğimde alırım.
Abi sessiz ol. Videodayım.
Ne?
Bir şey demedim. Ha. <laughs> Arkadaşına demiş.
on bir lira.
Bad guy. E, duruşuma bakar mısınız? Pra pra pra. Tenim niye böyle?
Ver.
Teninin üzerinden kayan bir buzlu. Sesim çok kötü, lütfen dinlemeyiniz. Yoksa kulaklarınız paslanır.
Varsa ben vermeyeceğim.
Abi ben danışıyorum diyorum. E, Türkiye'ye gittim getir nasıl yapıyorum Minecraft'ı? Yo yo olamaz. Diyorum niye? Hiç diyorum. Diyorum niye? Diyor sen bizim köyümüzde kullanıyorsun. Ben diyorum sana ne diyorum. İstediğim yerde kullanırım telefon benim telefonum diyorum. Sonra da gidiyor o zaman ben sana yardım etmiyorum diyor. Ben de konuşmuyorum diyor. Hadi görüşürüz.
Bu arada uzun süredir e, sessiz kaldım. E, abimlerin konuşmasını dinliyorum. Boş. Boş beleş konuşmalar niye dinliyorum? Ya bak. Ben oraya zıplamayacaktım. Aa, aa, aa. Öyle herkesten önde gidiyorum da boğucu koymuş bir adını. Benim adım ne bu arada? Oyun at koyuyor kanka, oyun. Oyun at koyuyor. Kendi adını kendin koymuyorsun. Ya ben bu sefer yapmaya heveslendim biliyor musun? Bu sefer yapacağım. Oh, çok güzel atlattım. Hadi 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 zıpla zıpla ve tamam. Herkes düştü bu arada. Şuna yetişebilir miyim? Hadi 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 hadi. Hadi. Ay herkesin kafasında zıplıyorum bu arada. Menekşe. Şu en uygunu gibi. <gasps> Diğerine gittiler. Keşke ben de ona gitseydim. İki, bir. Hayır. Havalı adam. Puh. Böyle iyi. Ben böyle iyiyim ya. Yanıma gelmeyin. Lena hemen. Ay karşı karşıya durduk. Hadi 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 hadi. <gasps> Yok. Yes be. Siyahtaydım zaten ama salak. <gasps> Yeah. Oh yeah. Oh. Herkes kazandı, ben kaldım ha. Yeah, kupa kazandım. <laughs> Oynayalım. Ay ben bunu siyah sandım. Hayır. Benim gözlerim görmüyor. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Bye.